Evet. Paşa şu anda Güllüoğlu baklavası yiyor.
Gelin bohçası.
Allah'ım ya, böyle bir baklava yeme var mı ya?
Ya dokunacak bence.
Şeker komasına girecek.
Ya kör etme, kör olur mu ki acaba? Alsak mı Ramço'yu?
<laughs> Psikopata bağladı.
Yok Ramço hasta olacak kuş.
Ye oğlum ye, çekiyorum ben seni. Paşa. Paşa. Bak ses de vermiyor, görüyor musun?
Paşa? Annem. Oğlum. Çık baklavanın içinden oğlum. Ya kalk şuna su içir biraz. Doydu. Gidiyor. Yok artık bir daha gelmezsin herhalde.
Biraz heyecanlı. Hadi biraz daha ye oğlum.
Lan başımı döndü hayvan, çıkamadı oraya.
<laughs> Kameralardan rahatsız oldu hayvan. Hayvan değil oğlum. Sen paşasın. Gir içine gir. İçinde ye.
Baksana yediği yere.
Atla oğlum atla.
Ya Ramço dokunacak, vermeyelim ya. Allah bildiğin baklava yiyor ya.
Ye oğlum ye. Ağzının suratının tipine bak. Gördün mü ağzını? Anam yedi, hepsini yedi. Paşa yanmadın mı oğlum? Ağzını göster hadi kameraya. Ağzını göster kameraya hadi. Hı, aferin sana.
<laughs> Allah cezanı vermesin senin ya.
Gösterdi, görüyor musun? <laughs> Kameralara uyuyor. Hadi ye. Anam kameraya gel. Seni çekiyorum, hadi git yemek ye.
Şunu suya suya Ramço.